Cevahir abi döndün mü?
Döndüm koçum döndüm. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Cevahir abi geldi, Cevahir abi geldi. Abi geldi abi.
Gelmiş mi? Abim gelmiş. Abim gelmiş.
Oğlun geldi.
Gelmiş Bilal.
Kim gelmiş lan?
Cevahir gelmiş.
Cevahir kim be? Salak.
Guten Morgen, ben geldim. Benim biricik geniş ailem.
Nereden çıktın lan hayırsız?
Ee... Annem!
Cevahir! Demek döndün Cevahir.
Döndüm Kara Bilal.
Geniş Aile yakında Kanal D'de.